Anneciğim gel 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 gel. Sen sıkıldın mı? He? Canın mı sıkılıyor senin yine? He? Karadeniz uşağı. Senin canın mı sıkıldı yine? He? He? Canı sıkılan fındığa hadi bakalım fındık bahçesine. Ne dersin? Fındık bahçesine git hadi. Hadi. Oy kurban olurum ben. He? Fındık bahçesi. <laughs> Minnoş sokakta da olabilir. Bak sana söyleyeyim. Tamam mı anneciğim? Tamam mı bir tanem? Heh. Fındık bahçesinde vallahi fındık toplarken hiç canı sıkılmaz. Sana söyleyeyim yani. Bak bu tarafa doğru. Bak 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 esnedi esnedi uykusu var. He, fındığa gitmiyor. Ama sen fındık toplamazsın ki. Sen bizim başımızda duracaksın nasıl topluyoruz diye bakacaksın. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım git. Minnoş sokağa gitti. Makbule, kız sen de biraz önce mutfak kapısının önünde bağırıyordun da ne çabuk uykuya geçtin. He? Kız ne çabuk uykuya geçtin sen. Minderi de kafasına dayamış. Bu kadar çabuk, bu kadar çabuk bir şey görmedim ben. Evet. Olur mu bu kadar çabuk? Hiç dinliyor mu beni bak? Ne yapıyorsun orada? He? Sen ne yapıyorsun orada? Gel. He? Sen ne yapıyorsun orada? Dışarı mı bakıyorsun? He? Kaçma gel buraya. Fırıldak kaçtı. Özel işi varmış. Özel işi varmış. Çok özür dileriz ha. Vallahi bilemedik yani. Neyse. Tamam. Tamam gelmeyeceğim. Gelmem. Gelir miyim oraya özel işine? Hı? Hı? Ne yapacaksın? Hı? Mamaya çıkacak mısın mamaya? Hı? Mamaya mı çıkacaksın? Çık bakayım. Hı? Hiç çıkacak gibi durmuyorsun. Hı? Çık.
Çıkabilirsin bak. Burada. Hı hı. Çık çık. Bir. Bir. Ama sen çıkacak gibi hiç durmuyorsun, sana söyleyeyim. Hı? Gır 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 yapıyorsun sen. Hı? Bak şeye bak şeye. Titrek kuyruk. Mesela ilk önce tuvaleti var onun. Tamam sen özel işlerini hallet gel, seni rahatsız etmeyelim, tamam mı? Bekliyoruz. Tamam mı anneciğim? Tamam mı? Hadi bakalım gir. <laughs> Avlanma şeyin geldi değil mi? He? Hislerin. He? Oradan çıkmıyorsun bu akşam. Hadi bakalım. Heh. Oy, oy o gözler ne öyle? O gözler ne öyle? Bana bak bakayım. Bana bak. Oo. <laughs> Çok fena koktum. Kokuyorum ben. Hı. Hopla. Aferin sana. Aa, gecelerin adamı. <laughs> Gecelerin adamı oldu şimdi. Ha, bak Fırıldak gecelerin adamı oldu. Evet. Bu akşam Minnoş sokağa pek çok çıkıyoruz. Ya. Evet. Ha, kokla anneciğim havayı. Hı hı. Böyle gece. Işıklar yanıyor. Evet. Şuradan da çekelim. Evet. Korkusuz. Korkusuz şövalye. Pek bir korkusuzuz. Gece sokağa da çıkarız, gündüz de çıkarız. <laughs> Bana bak bakayım. Gözlerim parlıyor ama ben içeri girdiğim zaman huzursuz oluyor. Ya beni de görmek istiyor. Sürekli içeri geliyor o yüzden. Öyle her güzellik bir arada olmuyor ha. Kusura bakma. Ya öyle ya böyle. <laughs> Oh kızım. Sen de mi minnoş sokağa çıkacaksın? Sen de mi minnoş sokağa çıkacaksın? Hı? Hadi bakalım. Minnoş sokağa çıkmıyor. Makbule ne istiyor? Ne istiyor? Hı? Anlamışızdır. Artık herkes biliyor senin o köşeye niye gittiğini biliyor. Niye gittin sen o köşeye? Gel bakayım. Gel. Aferin. Sonra suyunu da iç, olur mu bebeğim? Ha? Aferin benim kızıma. Aferin. Acıkmış. Ne yapsın çocuğum? Otur annem. Keyfine bak. Benim kızım uyudu. Şimdi yemeğini yiyor. Biraz sonra yine uyur. Kime ne ya? Aferin. Fırıldak. Kokuyoruz biz. Evet. O gözler çakmak çakmak olmuş. Kokma dedi. Kokmam tamam. Oy. Çocuğumu korkutmayın be. Çocuğumu korkutmayın. Bu güzel çocuğu. Ay çok esiyor Fırıldak ya. Çok esiyor. Tabii. Ben içeri giriyorum, tamam mı? Ben üşüyorum, kusura bakma Fırıldak. Sen durabilirsin. Böyle kediler için de soğuk değil yani aslında. Ama ben biraz rüzgar esince dayanamıyorum, hemen girerim. Keyfin bol olsun anneciğim. Görüşürük.